İrmik pastamız için de sevgili izleyicilerim 500 gram kadar irmiğimiz, 1 litre kadar sütümüz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 150 gram kadar tereyağımız, 1 paket vanilyamız, ondan sonra pekmez jölemiz içinde 1 litre kadar suyumuz, <clears throat> ondan sonra 1 su bardağı kadar pekmez, 4 yemek kaşığı kadar nişastamız, 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimizi kullandık. 500 gram kadar irmik, 1 litre kadar sütümüz, ondan sonra 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 150 gram kadar tereyağımız, 1 paket vanilyamız, ondan sonra jölemiz içinde, pekmez jölemiz içinde 1 litre kadar suyumuz, ondan sonra 1 su bardağı kadar pekmez, 4 yemek kaşığı kadar nişastamız, 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimizi kullandık. 3 tane tenceremizi ocağa koyuyoruz. Birisinin içine sütümüzü, diğerine suyumuzu döküyoruz. Şekerimizi azar azar pay ediyoruz. Üçüncü tenceremize yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktükten sonra irmiğimizi ilave ediyoruz. Onu güzelce bir kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sütümüzü içine ilave ediyoruz. Onunla beraber güzelce bir karıştırıyoruz. Onunla beraber karıştırdıktan sonra tepsimizin altına döküyoruz. Ve tepsimize döktükten sonra diğer hemen pekmezli jöle içinde hemen o iyice bir kaynıyor. Nişastamızı hazırlıyoruz. Nişastamızı içine ilave ediyoruz ve onunla beraber karıştırıyoruz. İçine tekrardan fındık, fıstık veya da cevizleri içine ilave ediyoruz. Onlarla beraber karıştırıyoruz. O da bir koyulaştıktan sonra üzerine döküyoruz. Normal ortamda yarım saat, dolabımıza da 1-2 saat bir dinlenecek. Dinlendikten sonra da üzerini istediğimiz şekillerde, ölçülerde hemen süsleyip ondan sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diye.